Bugün Dubai çikolatasından milföy yapıyoruz.
İhtiyacımız olan tek şey Dubai çikolatası, Dubai kreması ve milföy. Milföylerin hepsini ikiye bölüyoruz. Pat tut pat tut. Dubai kremalarını hepsinin içine koyuyoruz. Pat küt çat küt. <laughs>
Şimdi Dubai çikolatalarını diziyoruz.
Çok güzel durmuyor ama bak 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 bak. Burada milföyleri kapatıyoruz. Siz dilerseniz üzerine yumurtanın beyazı mı sarısı mı ne onu koyup işte üzerine şeker meker koyabilirsiniz. Ben öyle şeyler yapmadım. Aşçı mıyım lan ben? Ben airfryer'de yaptım, olmamış. Bir daha koyacağım şimdi. Koy bakalım. Tamam, bir bekleyelim bir on beş dakika daha. Hasta hasta sizler için uğraşıyoruz. Part ikide yapmadım. Like atıp abone olup yorumlara milföy yazarsanız hepinize kalp atarım. Gerçekten tadı enfes olmuş. Burada kardeşim deneyecek şimdi. Beğendi galiba ya, baksana.
on üzerinden sekiz veriyorum. Geldi ama ağzıma biraz sıcak geldiği için tadını anlayamadım. Anlayamasam zaten anladım, sekiz veriyorum.